Türk İnternet Medya Birliği tarafından organize edilen Kültür ve Turizm Haberciliğinin Yaygınlaştırılması konulu panel, Batı Trakya Gazeteciler Derneği tarafından konferans salonunda gerçekleştirildi. Panel, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından da desteklendi.
Batı Trakya Gazeteciler Derneği ve Timbir temsilcisi Fatih Ergin'in organize ettiği Türk internet medyasının kapasitesinin arttırılması ve kültür turizm haberciliğinin yaygınlaştırılması projesi kapsamındaki panele konusunda uzman kişiler katıldı.
Mesela ya hayır şöyle yani herhangi bir kurum fark etmiyor. Türk Hava Kurumu'nun da olabilir. Yani sonuçta kurumların internet sitelerini yönetecek ehil kişilere ihtiyacı var.
Trakya Türk TV Genel Yayın Yönetmeni Yaşar Polat ve kameraman Erkan Sezgin'in de hazır bulundukları panelde konuşmacılar kültür turizm haberciliğinde basın mensuplarının üstleneceği misyonlar hakkında bilgiler verdiler.
Peki o zaman çok teşekkür ediyoruz değerli konuşmacılarımıza. Efendim ayrılmıyoruz. Bizi ağırlayan Batı Trakya Derneği, Gazeteciler Derneği Başkanı'na çok teşekkür ediyoruz.
Panelde ayrıca eklemeler yapılan internet ve sosyal medya yasası ile ilgili açıklayıcı bilgilendirmeler yapıldı.
Ben buraya gelirken turizm haberciliği ile ilgili benim bir karavan derneğim de var. Aynı zamanda iyi bir karavancıyım. Tekirdağ'daki Karavan Derneği'nin ve çadır kamp turizminin geliştirilmesi diye geldim ama konu çok farklı. O yüzden bu kadar zaman ayırdınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Panelin bitiminden sonra katılımcılara katılım sertifikası verildi.
Evet, katılımcılar gazeteci olunca bir kısmı tabii ki işi gereği gittiler. Sertifika vereceğiz katılımcılar efendim. Biraz daha sabrınızı rica edeceğim. Süleyman Başkan şöyle ön tarafı rica edeyim.